Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akrep Burcu ayından doğanlar için, yükselen Akrep Burcu için tarot açılım yapıyorum. Konumuz bundan sonra Akrep Burcu'nun hayatında neler olabilir? Hangi önemli olaylarınız olur? Hayatınızı nasıl ilerleyebilir? Ve baştan bir enerjinize bakalım Akrep Burcu. Şu an neler yaşıyorsun? Nasıl bir durumdasınız? Bakalım kartlarımız size nasıl yansıtacak? Sizin hakkında neler söyleyecek? Belki bildiğiniz, belki bilmediğiniz bir şey var. Ve Akrep Burcu niyetim, yükselen Akrep Burcu niyetim. Kanalıma abone olanlara, beğeni koyanlara, takip edenlere, yorum yazanlara niyet ediyorum. Ve her izleyicilerime şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Akrep Burcu, yükselen Akrep Burcu şu an nasıl bir enerji var? Neler yaşıyorlar, neler yaşadılar? Yakın zamanda alıyoruz. Bakalım kartlarımız size ilgili neler söyleyecekler, ben de merak ediyorum. İmparatoriçe, beni izleyen bir kadın görüyorum. Güçlü bir kadın, iyi bir anne. Kılıç Kralı. Mahkeme kartı. Kupa sekizlisi. Kılıç yedilisi. Evet, İmparatoriçe, Kılıç Kralı. Ayrıca bu kadın bir eşinizde, bak Kılıç Kralı, bir eşinizde sorunlar yaşadınız. Sorunlar yaşadınız, bir ayrılık vardı. Bu sizi aldattı olabilir ya da bir konuda yalan söyledi olabilir. Ve burada anladığım kadar bir ayrılık geçti başınıza. Kılıç Kralı, burada izleyen izleyiciler görüyorum. Akrep burcular, izleyiciler, Kılıç Kralı size gösterdi buradan. Evet, burada bir önemli bir karar vermeniz gerekiyor hayatınıza ilgili. Bak bir şey düşünüyorsunuz. Arkanızdan bakar mısınız? Arkanızdan bir sürü ya düşmanlarınız var ya da aklınız biraz karışık. Aklınızda kötü düşünceler olabilir. Ve kartlarımız diyor ki bir önemli ciddi bir karar vermene gerekiyor burada. Bu karar belki verdiniz ve bu karar hayatını değiştirdi. Bir şeye uzaklaşmışsın. Bir şeyde uzaklaşmışsın görüyorum. Bir değişim vardı hayatınız. Bir yeni bir değişim. Bir yolunuz var.
Belki birileri için bir uzak bir yere gitmek istiyorsunuz görüyorum burada ama bak kılıç yedilisi burada var. Gideceğiniz yolunuza ve gideceğiniz yolunuza dikkat edin. Bak karşınızda hep böyle iki yüzlü insanlar çıkacak. Uzaktan bir yerde o insanlar. Bir hayatında önemli bir değişim yaşadınız görüyorum buradan. Köklü bir değişim. Bakalım başka neler görüyorlar kartları. Değnek yedilisi, evet. Değnek onlusu. Kılıç altısı. Evet. Akrep burcu bak değnek yedilisi. Birileri sana burada haksızlık yaptı bak. Büyük bir haksızlık bak, kolay bir şey değil. Sana bir sırtına bir yük bindirdi. Haksız bir yerde. Seni boş içine mi soktu? Bilmiyorum, başka bir seni haksız yerde bütün işini sana yıktı. Ve bu kartımız diyor ki kendini korumalısınız. Dışarıda gelecek bir saldırı görüyorum. Ya da uğradığınız olabilir. Birileri seni burada bak bir değişime sebep oldu. Birileri bak. Bu belki birileri yüzünden işten çıktı olabilirsin. İşinde birileri yüzünden ayrılık yaşamışsın. Birileri yüzünden bak şu an çok kalbin kırık, kalbinde yaralar var. Ama birileri de bak hala sana birileri buradan kızıyorlar, hala seni eleştiriyorlar burada. Ve bu böyle bir şey yaşadıysa bu bir dışarıdaki insanlar bak bir kavga yaşaması bir şey olabilirsin. Bir kavga yaşamışsın ama bak haksız yerde bir şey uğramışsın. Ve burada uzaklaşmak zorunda kalmışsın. Oradan o insanlardan uzaklaşmak ya da birileri seni bir yerden zorla uzaklaştırdı görüyorum burada. Bir yükü var bak, yükü var. Bir yükü ağır. Belki dediğim gibi burada bir değişim olabilir. Birileri hayatında birileri çıktı. Öyle akrep burcu. Birileri senin hayatında birileri çıktı olabilir. Ama o kişi çıkarken büyük bir yaralar açtı kalbinde. Belki üçüncü kişiler yüzünden bu sıkıntılar, bu hayal kırıkları oldu. Şu an çok yüklenmiş hissediyorsun. Çok. Bütün yükü senin sırtında sanki ve taşınmak zorunda. Bak mücadele içindesin. Bir mücadele içindesin.
Ama unutmayın, bir mücadele içindesin. Avantajlar sende var. Bunu unutma bak. Bir şeyi değiştirmek için bir elinde avantajlar var. Mesela bu sana yapan o insanlara karşı kendini savun gerekiyor. Savun. Çünkü kendinizi savunmak için bir avantaj olacak ve bu düşmanlar değil mi? Bu sana bu rahatsızlık veren insanlara bu haksızlık gidermek için bir öyle söyleyeyim avantajı var. Bu avantajı kolay. Evet, bir tılsım ası görüyorum. Yeni bir girişim. Hem de bir tane değil, iki tane. Evet, yeni bir girişim, yeni bir hayali var, yeni bir planı var. Senin şu an. Çocuklarla ilgili, çocuklarınız varsa çocuklarınızla ilgili bu girişim olabilir. Bir karar vermeniz gerekiyor. Önemli bir karar ve bu karar verirken bak birinde iletişim kuracaksın. Bu iletişimden sonra biraz sert iletişim olacak. Sert. Çünkü bu iletişimden sonra hayatı önce ve sonra ayrılacaksın. Ayrıldı olabilir. Önceden sonra ayrıldı. Biraz şu an üzülmüşsün, biraz sıkıntılar içine girmişsin. Ama bu senin için daha hayırlı. Bu sıkıntı uzun sürmeyecek. Evet. Bu hayatı bak öyle söyleyeyim. Ama fırsatlar var hayatında, unutma. Bir haberler var. Bak girişim ilgili bir haberler var. Ve bu girişim ilgili yeni bir şey ilgili bir önemli bir karar vermen gerekiyor. Belki bir şey satın almaya düşünüyorsun. Çocuklar için bir şey satın almaya düşünüyorsun. Ya da kendine bir şey satın almaya düşünüyorsun. Ama şu an görüyorum bir para eksikleriniz var. Paranız yetme de olabilir. Ama bak alamadıysa bu da senin için demek ki bir hayır var. Üzülme. Geleceğinde daha iyisi alacaksın. Akrep Burcu. Evet, bir girişim tekrar görüyorum. Değnek ası tekrar yeni bir girişim, bir aklında bir planı var. Aklında bir düşünce var. Bu düşünce ilgili Aziz kartı. Düşünce ne gibi? Yeni bak Bir öğretmense bir öğretmen olarak bir işe mi girmeye düşünüyorsun? Bir işe girmek istiyorsun. Onun için bir yerden başvuru yaptı. Eğiticiysen bu da sizin için Akrep Burcu. Bir eğitici olarak bir yerden başvuru yapmışsın. Başvuru olmadı. Bak bir eğitime katılmışsın olabilirsin ama sanki bunu ulaşmamışsın. Bak bir yerden girişim yapmışsın. Oradan para yatırmışsın. Ama ona ulaşmasın. Bazı şeyler ters gitti görüyorum. Aziz kartı bu bir, dediğim gibi eğitici değilsen bu kim olabilir Aziz? Akıl, ben mesela bir öğretmen var, hoca var, bir dinlediği kişi varsa senin hayatında bu kişi seni çok büyük hayal kırıklığı uğrattı görüyorum. Beklemediğiniz bir şey yapmış. Çok sinir etti seni. Bak öyle söyleyeyim sana, bir girişim yapmaya düşünüyorsan geçmişinle ilgili bak bu girişim bir sürü bak tecrübeli insanlarda bu konuda bir tavsiye alın, bir danışın. Çünkü bak Tılsım Kraliçesi, beklemediğiniz durumlara karşı karşı kalabilirsiniz. Ve kule kartımız var burada. Şeytan kart. Bak buradan görüyorum, bak güzel. Akrep Burcu kartımız güzel. Süper. Bak şeytan kartı ve güneş kartı ne demek? Bir şeyde kurtuldunuz. Kurtulmaya düşünüyorsunuz, kurtulacaksınız. Bu nedir? Kötü alışkanlıklar bir. Kumar, para, öyle değil. Bu da kötü alışkanlıklara giriyorsunuz. Zehirli bir toksik bir ilişkilerden döndünüz. Son anda döndünüz. Yanlış bir ilişki içine girmişsiniz. Eski de girmiş olabilirsiniz ama şükür onun etkisi altına kurtuldunuz artık. Üzerinizde negatif enerji vardıysa bunun etki altında kurtuldunuz. Evet. Bazı şeyler zamana bıraktınız. Evet, hayatınızda şu an belki bir şeyde kurtuldunuz. Bir dediğim gibi bir yanlış bir ilişkide son anda farkına vardınız belki bazı şey, yanlış giden bir şey var. Ve böyle bir şey varsa yanlış kişiye aşıksın, yanlış bir ilişki yaşıyorsunuz, toksik bir ilişki yaşıyorsunuz, alışkanlığınız varsa hemen kurtulmanız gerekiyor. Bak zamanında hayatınıza iyileşme girecek. Evet, biraz boşluğa düşeceksiniz. Boşluğa düşmüş olabilirsiniz. Biraz yalnız Kalmaya ihtiyacınız var. Ama zamanında her şey düzelecek görüyorum. Şu an biraz sabırlı ol. Sabırlı ol çünkü yeni bir şey de çıkmışsın. Bak sudan, nasıl diyeyim, tahribattan çıkmışsın sanki. Biraz sabırlı olmak gerekiyor geleceğinde. İyi diyor, doğru şey yapmışsın. Bak bir şey yanlıştan döndüyse, kötü bir şeyle pişman olduysa ve bunu hayatında sildiyse doğru bir şey yapmışsın diyor. Geleceğinde bunun meyvesini alacaksın. Evet, Akrep Burcu, böyle bir enerji sahip olanlar varsa bakalım bundan sonra hayatınızda neler olabilir? Nasıl ilerleyebilir hayatınız? Bak, hayatında önemli değişimler nedir? Rahatlayacaksın. Bak bir şeyde kurtulduysa, zehirli bir ilişkide, biraz önce saydığım şeylerde kurtulduysa bak hayatında yeni bir başlangıçlar, temiz bir başlangıç gelecek. Bu bir erkek izleyiciler. Bak Akrep Burcu sensin. Ha, güzel bir değişimler hayatında var. Rahatlayacaksın. Bak bunun geleceğinde hayatınız nasıl olacak? Rahatlayacaksın. Bak labirent kartı, labirent kartı yanında haç. Bu ne demek arkadaşlar? Bir şeyiniz vardı bak, sanki şimdiye kadar bazı insanlar labirent içinde gibisiniz. İçinde gibiydiniz. Dolanıp duruyorlardı, dolanıp geziyorlarınız, dolanıp yürüyordunuz ve aynı yerde varıyordunuz. Bak bir hedefine ulaşamadınız şimdiye kadar. Çünkü bak burada bu hedefinize ulaşmak için bir sürü engelleriniz vardı. İlk türlü insanlar engelledi burada ya da başka bir şey engeller vardı. Ve bu labirente, bu labirent, bu çıkmazdan çıkacaksınız. Bak, haç kartı, bunu çıkacaksınız diyor. Bitireceksiniz bu labirent. Bu labirent hayatını bitireceksiniz. Bak bunu bitirdiğinizden sonra bak nasıl rahatlıyorsunuz. Nasıl hayatında temiz bir sayfa açılıyor. Ve Akrep Burcu önemli bir görüşmeniz olacak. Gördün, önemli bir görüşme. Bir haberler olacak bak. Bu sevindirici nedir? Bu labirentten çıkmanıza artık yol bulacaksınız. Çıkış yolu var artık. Bakalım başka neler görünüyor.
Güzel, güzel bak buradan bir işinize ilgili büyük sıkıntılar bak. İşinize ilgili büyük bir iş kurmak istiyorsa bunun büyük bir engeller vardı. Ev almak istiyorsunuz, bu büyük bir engeller vardı. Evi ilgili gibi sıkıntı, büyük bir sorunlar var. Ve bunlar bitiyor. Bakar mısınız? Bu ev, iş alakalı, mal, mülk, hayatla ilgili bu sorunlar, dağ gibi sorunlar, bak dağ sorunlar büyük bir sorun. Ne demek? Bunlar da bitecek arkadaşlar. Bunlar da bitecek ve arınıyorsun bak. Bunlar da temizleniyorsun bu sorunlardan. Ya da dediğim gibi bu da bir değişime gideceksin. Eski bir şey, sana bak sorunları çıkartan şeyler. Bunlar da hayatında temizleyeceksin ve yıldız kartı. Yıldızınız yükseliyor, enerjiniz yükseliyor. Önünüz açılıyor, öyle söyleyeyim bak. Bir şey değişime gitmeniz lazım. Bak değişime gittiğinizden sonra bir sorunların bir şeyini arındıracaksınız. Evet bak labirent, bu labirent içine çıkmanız gerekiyor. Tekrar kartlarımız aynı şeyler soruyor. Dileğiniz varsa dileğiniz Allah'ın izniyle kabul olacak. Orada bir mektup var bak. Mektup belki birileri bekar olanlar varsa bak resmi bir evlilik görünüyor. Bir imza şey atacaksınız. Dilediğiniz bir kişiyle evlenmek istiyorsunuz ve geleceğinde bunu baktığımız için bu olabilir diyor kartlarımız. Bak düşmanlar var. Kalbin yanında düşman, kalbin yanında yılan var. <clears throat> Yılan var. Bu yılan öyle söyleyeyim çok eski bir yılan. Çok derin bir yılan. Ve o yılan sende uzaklaşıyor. O yılan sende uzaklaşıyor. Ne demek? Bir düşün. Yakın bak. Yakınlarında bir yılanlık yapan var. Yılanı anlatmamız gerekiyor artık. Yılan ne olduğunu siz de bilirsiniz. O yılan sende uzaklaşacak. Uzağa gidecek yılanları. Ve burada bak güneş var. Her şey aydınlığa çıkacak. Kalbini rahatlayacak, kalbini ferahlaşacak. Bak birini sevdiklerine ilgili sorunlar varsa ve sevdiğinle beraber Birileri sana buradan sevdiğinden beraber olmak için birileri sana büyük burada sorunlar çıkartıyorsa, bak bir yılanlık yapıyorsa sen de uzaklaşacaklar. Bak güneş senin tarafa. Güneş senin tarafa ve çünkü iyi bir insansın. Derinlikten Akrep Burcu iyi bir insansın. Perspektifli bir insansın ve bu bir belki yeteneklerim, gizli bir yetenekleri, gizli bir imkanları şey ortaya çıkacak sende ve bunun sayesinde yılanlar uzaklaşacaksın ki görecekler bir şey derin buradan var bak. Derin bir ilişkiyse, güçlü bir ilişkiyse buna hiçbir yılanları bunu yıkamayacaklar. Bunu unutmayın ve uzaklaşıyorlar. Bir yakın zamanda bir yola gideceksiniz. Yani yola dikkat edin. Evet. Para görünüyor. Bak buradan bak para ilgili bir durumlar olacak. Uyanık ol. Para ilgili bak bir toplantıya gideceksin ya da bir yerde ödül alacaksın. Bak Akrep Burcu sana bir ödül oluyor, görünüyor burada. Ve bu bir şey olacaksın bak geleceğinde. Bir kapı açılıyor sana ve bu kapı çok güçlü kapı. Uyanık ol. Uyanık ol bak, akıllı ol, uyanık ol ve burada bak rakipler olacak. Bu kapı önünde rakipler olacak. Bir şey yarışma, bilmiyorum, bir yarışmaya mı katılıyorsunuz? Akrep Burcu geleceğinde bir yarışma, bir şey görünüyor sizin için burada. Ve bunu sen bu kapıyı açıyorsunuz ve güçlü bir şey alıyorsunuz, alacaksınız. Bir güç bu kazanacaksınız görüyorum. Rakipleri yeneceksiniz. Ve ödül görünüyor sizin için. Herhangi bir yarışmaya gitmeye, girmeye düşünüyorsunuz. Bu unutmayın ki bak anahtar sizin elinde. Kazanabileceğiniz bir yarışma. Evet Akrep Burcu, şimdi bakalım şu uzadığımız video, bu kartlarımız, bu desteniz neler söyleyecek hayatınız. Ama çok güzel bir enerjinizi aldım. Bak görüyor musunuz? Dilekleriniz, her şey gerçek oluyor. Bak geleceğinize bakalım, bir erkeğe ilgili bir karar vermeniz gerekiyor. Bak bir erkekte sıkıntı yaşıyorsunuz. Bu kupa kralı Akrep Burcu siz olabilirsiniz ya da Kadın izleyiciler için bir bak. Ben daha çok kadın izleyiciler için buradan görüyorum. Bir karar vermeniz gerekiyor. Bu kişiyle büyük bir sorunlar yaşıyorsunuz ve sorunları içi atarak atarak artık birikmiş bir sorunlar var. Patlamak üzerindesiniz. Ve bu erkeğe ilgili bak kadersel bir olayları yaşayacaksınız. Bu bir sevdiğiniz insan, rastgele bir insan değil. Samimi bir, şu an bu insanla bir samimi dostunuz olabilir, eşiniz olabilir, babanız, akraba, sevdiğiniz bir akraba olabilir. Bak buna ilgili, o kişiyle ilgili bir kadersel bir değişimler hayatında olacak. Ya da evet, kadersel bir değişimler olacak o kişinin. Akrep burcu yeni bir şey görünüyor. Yeni bir şey görünüyor. Bak ya o kişiyle ilişkiyi bitireceksiniz ya da kupa kralı bu ilişki siz bitireceksiniz. Yeni bir ilişkiye başlayacaksınız. Çünkü neden ilişki bitiriyorsunuz? Belki dediğim gibi bir kadınla uzun zaman bir ilişkiniz var ama aranızda bak büyük artık birikmiş sorunlar var ve sevgi bitmiş. Duygu bitmiş aranızda. Ama bir şey, bir kadersel bir bağınız vardı onunla. Bir bağınız bir türlü kopamıyordunuz birbirinize. Ama yakın zamanda bunu değiştireceksiniz görüyorum. Çünkü başka hayatınızda bak başka bir kadın etkiyle bunu değiştireceksiniz. Ay. Evet. Akrep burcu. Hırs, öfke, hırs, öfke size planlarınızı her şey bozabilir bak. Ateşte oynuyorsunuz. Ateşte yanmaya hazır olmanız gerekiyor. Öyle söyleyeyim Akrep burcu. Çok fazla hırslanmayın. Çok fazla bak öfke, kendinize öfke kontrolü kaybetmeyin. Öyle söyleyeyim geleceğinde. Bu da büyük bir şekilde bak büyük bir yanlışlar yapabilirsiniz. Ve yanlış dediğim gibi burada enerjinizden gördüm burada bir yanlış bir şey yapıyorsunuz bak. Yanlış bir şey yönetiyorsunuz. Ve bunu bak. Bunun sonu olacak.
Özellikle öyle söyleyeyim, alkol kullanıyorsunuz, bak böyle görüyorum. Alkol kullanıyorsunuz, alkol kullanırken arabaya kullanmayın. Arabaya kullanmayın. Bak dikkat, bazı şeyler bak. Evet, bazı enerji burada çıktı. Size öyle söyleyeyim, dikkat edin. Kendinizi, öfkenizi, kendi nefsinizi, kontrolünüzü kaybetmeyin. Öyle diyeyim sana Akrep Burcu, çünkü bu da sana iyi sonuçlar getirmeyebilir. Bir bakalım, bu enerjiyi bir değiştirelim. Bak sana bak, burada kılıç yedilisi bunlar vardı buradan. Sana yalan söyleyen, sana ihanet eden insanlardan bir görüşme olacak. O insanlar sana ne yaptıysa bak karma başlıyor onlar için. Kılıç yedilisi ve öyle söyleyeyim. Akrep Burcu, sen de birine bir şey yapıyorsa, birine yalan söylüyorsa, dürüst değilse bire karşı dikkat et bu konuda. Çünkü bunu karmayı yaşayabilirsin. Ne demek karma? Ne yaptıysa aynı şeyi yaşayabilirsiniz. Onun için kartlarımız diyor ki bak bu yanlışlardan dönmeniz lazım. Şimdi, geleceğinde değil şimdi dönmezseniz böyle bir durum karmaya karşı karşı kalabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. İhanet eden insanları bunlar yakın zamanda bak size ne yaptılarsa aynı şeyleri yaşayacaklar. Öyle söyleyeyim. Ve sana bu Akrep Burcu sana için söylüyorum, bir karar vereceksin. Bak o dürüst insanlar için, dürüst olmayan insanlar için hayatında sileceksin. Böyle bir insanlar hayatında varsa. Evet, bunlar da ayrılmak kolay olmayacak. Çünkü biraz üzüleceksin. Ama bunlar kim oldu, nasıl olduğunu biliyorsun, görüyor, biliyorum burada. Kılıç altı yeni bir sayfa açacaksın. Bu da sizin için bak. Bu da sizin için bir uyanış, küllerde doğuş olacak. Evet Akrep Burcu, inşallah hayatınızda her şey yolunda olur. Her şey güzel olur. Ve sizden rica video beğenmeye, abone olmaya unutmayın. Hoşça kal.